Yavrum bize biraz müsaade eder misiniz?
Tamam hocam.
Bu ne böyle odama bırakmışsın?
Orada ne yazıyorsa o.
Başka bir okula nakil öyle mi?
Hı hı.
İyi. Evi terk et. Okulu terk et. Ece, yavrum bak bu böyle olmaz. Konuşmamız lazım. Şimdiden ne istersen her şeyine peşin peşin tamam diyorum.
Konuşacaksan annemle konuş.
Nasıl? Niye?
Barış'ın. Barış'ın yıllardan beri ben senden başka ne istedim ki?
Annenle, ben.
Tek şartım bu.
Tamam. Ona da tamam. Ya senin için ona da tamam.
Baba.
Tamam hadi okuldayız. Baba yok, hoca var. <clears throat> Ama benim de bir şartım var.
Ne istersen.
Sinan'la bir daha görüşmeyeceksin.
Buyur amcacığım şöyle.
Sinan. Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım tabii. Hayırdır?
Yalnız ama.
Tamam siz şey yapın babuş ya, ben buradayım. Hadi gel. Gel madem biz de şöyle yürüyelim.
Anlatacak mısın?
Ben bir karar verdim. Çok zor oldu ama verdim.
Ama benim de bir şartım var.
Ne istersen.
Sinan'la bir daha görüşmeyeceksin.
Babam annemle yeniden barışacak. Yani deneyecek en azından.
Büyük aşk bitti demek ha?
<clears throat> Hala seviyor. Sadece beni kıramadı sanırım.
Umarım barışırlar. Senin adına sevinirim.
Sadece babamın bir şartı varmış. Sinan'la ayrılacaksın dedi.
Sen ne söyledin?
Sinan bak. Bir tarafta ailem. Bir tarafta sen. Benim bu hayatta en çok istediğim şey annemle babamın.
Birlikte olmasın. Benim de. Ama karşılığında ben senden vazgeçmezdim.
Sinan!
Ama Yaprak bunun farkında bile değil. Kim ki bu Yaprağa aşık?
Tok evin aç kedisi.
Ya bu nasıl bir yemektir anne ya? Şu tarifin alnı olsa da öpsem ya. Canım anam benim. Kurban olurum sana.
Oğuzcuğum hadi yardım et de toplayalım şunları oğlum hadi.
Tamam hallederim ben ya.
Oğuz. Şu kız hiç fena değil, çok şaheste göründü benim gözüme.
Bana mı? Baksana ya. Anne kız 1.52. O ne öyle ya? Barça bahis oranı gibi.
Oğlum ben biliyorum o kızı. Sarıcaların Banu o.
Anne bak. Senin bir tane gelinin olacak. O da Upton'ların Kate. Okey. Bunu aklına sok artık ya.
İyi oğlum, Allah geçiminizi arttırsın. Hadi.
Tamam. Hadi.
Ay içim ezildi ya. Suratın yine 2.80 yatıyor.
Nasıl güleyim ki Zeliş? Bütün bu hazırlıklar onun yüzünü birazcık görebilmek içindi. Ama benden köşe bucak kaçıyor.
Melikeciğim benim dışarıda biraz işim var, geleceğim biraz.
Tamam canım.
Konuşabildin mi Sinan'la?
Konuştum. Ama aldığım tek cevap benimle konuşacak hiçbir şeyinin olmadığı.
Ece benden ayrıldı. Mecbur kalmış. Ne karşılığında biliyor musun?
O an ağızdan çıkmış bir şey. Yani kıyamadım. Kalbi kırılmasın diye Ece'nin.
Ece benden ayrılacak. O da eski karısıyla barışacak. Anlaşma bu.
Ne?
Ya. Gör. Kim için kalbimi kırdığını gör anne.
Ben Ece için...
Bana bak müdür bey. Bundan sonra ne sabrımı zorla ne de şansını. Bir daha sakın çıkma karşıma. Sakın.
Tebrik ediyorum seni. Merhaba. Beni arıyormuşsun galiba. Sana elimi omzuna atacağım ve sen hiç kızmayacaksın demiştim.
Aha. Nereden buldun bunu?
Makineden.
Ama hani makine sabah yurt dışına gidecekti.
Sabaha kadar şansım vardı ama sen gidince ben... Bana mı geldin?
Hı hı.
Niye?
Bilmiyorum. Ayaklarım beni buraya getirdi.
Nedenini bilmiyorum ama... ayaklarım beni ona götürüyor derdi babam annem için. Çok aşıktı. Sen istersen artık ayaklarını dinleme. Sabah verecektim aslında. Olmadı.
Beğendin mi? Bak. Bir erkekle kız var burada. Erkek aşık aşık bakıyor. Aynı benim sana baktığım gibi. Kız bütün her şeyini toplayıp ona gelmiş. Ben bunu bir kavuşma anı olarak görüyordum. Ama şimdi fark ediyorum ki meğersem kız erkeği terk ediyormuş. Aynı senin beni terk ettiğin gibi.
Sinan, Sinan bak yapmak zorundaydım. Lütfen, lütfen bir dinle beni lütfen.
Hani hatırlıyor musun? Bir oyuncağın vardı senin. Annen yokken konuştuğun. Şimdi bir oyuncağın daha var Ece. Ben yokken konuşabileceğin.
Sinan, Sinan lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.